Evet, hepinize merhaba. Bugün size S M M panel değil, sosyal medya paket satış scriptini tanıtacağım, kuracağım. Ee, script'i almak için açıklama arkasındaki Discord sunucusuna gelip buradan destek kanalından destek talebi oluşturabilirsiniz veya direkt bana arkadaşlık isteği atıp yazabilirsiniz. Kullanıcı adım şeyden dolayı gözükmüyor, onu yazayım şuraya. Ekrem Bey nokta official. Kullanıcı adım bu. İster direkt istek atın yazın, ister açıklama arkasındaki Discord sunucusuna gelin. Ee, yine illa hani ücretli şeyler yok. Ücretsiz abone S S, abone S satarak ücretsiz scriptlerimiz var. Onlarla kullanabilirsiniz isterseniz. Biz şimdi kurulumuna geçelim. Kuracağınız sitenin cPanel'e giriyorsunuz. Dosya yöneticisi. Buradan public H T M L yükle diyorsunuz. Dosya seç. Ee, bizden aldığınız dosyayı seçip aç diyorsunuz. Burası tam yüzde yüz dolup yeşil olmasını bekleyin. Bu yeşil olana kadar biz tekrar cPanel'e geri dönelim. Buradan MySQL veri tabanı sihirbazı deyin. Ee, burada şimdi veri tabanı oluşturacağız. Paket koyalım ismine. Ee, kullanıcı da demo olsun. Şifre bir tane oluşturalım. Bunu da şuraya yazalım. Kalsın burada. Kullanıcı oluşturalım. Buradan tüm ayrıcalıklar deyip veri tabanına kullanıcıyı da ekliyorum. Tamam. Burada işimiz bitti şu anlık. Buraya bakalım. Tamam, yeşil renk olmuş. Geri dön diyorum. Buradan sağa tıklayıp zip'ten çıkartıyoruz. Extract files. Buranın içinde şimdi kurulum T X T burayı indirebilirsiniz bunu. Burada S Q L, bunu da yine lazım. Bu üçün şu an burada durmasının bir amacı yok. Bunları silebilirsiniz. File Manager içindekileri hepsini tüm seç diyoruz. Taşı. Bunları bir üst dizine, yani ana dizine taşıyoruz. Bunu, bunu da silebiliriz bu klasörü. Confirm dedik. Şu an e, veri tabanını ilk önce aktaralım. My, buradan cPanel'e gelip P H P diyorsunuz. Oluşturduğunuz database seçip içe aktarıyorsunuz. Dosya seç. Burada az önce indirilen database nokta S Q L dosyasını seçip içe aktarıyorsunuz.
Burada yapmanız gereken bir ayar var. Ee, şu kısım değiştirmeniz gerekiyor. Bu alanınız neyse domaininiz. Bunu geliyorsunuz buraya yazıyorsunuz. Buraya direkt neyse yapıştırabilirsiniz. Şurada şu panel kısmı kalması lazım. Şu sadece siz alan adı kısmını değiştirin. Bunu da kaydettik. Burayla işimiz bitti. Şimdi e, File Manager'e gelip tekrar sitenin dosyalarına buradan inc klasörü, buradan connect nokta P H P'ye sağ tıklayıp edit demeniz gerekiyor. Burada şimdi bilgileri dolduracağız. Bunlara MySQL veri tabanına giriyoruz tekrar buradan. İlk önce oluşturduğumuz veri tabanı seçeyim. Bunu kopyaladım. Burada D B name yazıyordu zaten. Buraya yapıştırdım. Şurada E kaldı, bunu sildim. Şimdi kullanıcıyı kopyalayayım. Bunu aynı şekil username yazan ko-, kısma kopyaladım, yapıştırdım. Şifreyi şuraya yazmıştık zaten. Bunu da geldik buraya yapıştırdım. Değişiklikleri kaydediyorum. Şu an site sorun şekilde gelmesi lazım. Aynen öyle geldi. Ee, şimdi buradan slash koyup panel yazıyoruz. Admin panele girmek için. Ee, gerili bir şekilde kalmış. Burada ben çıkış yapayım. Bilgileri göstermek amacıyla. Bilgiler, e, admin. Şifrede bir iki üç dört beş altı. Giriş yap diyorum. Tamamdır. Şu an geldik. En son ben şuraları falan kurcalamıştım. Bu ekranda kalmış. Admin paneli böyle. Buradan servisler, kategoriler, paketler. Böyle istediğiniz gibi düzenleyip ayarlayabilirsiniz. Yani cidden S M M panel script'ine göre hani biraz daha kullanım basit, servis eklemek vesaire. Ki buradaki oluşturduğunuz fiyatlara göre karınız biraz daha yüksek olacak. Burada S M M panele bağlayarak sistem servisleri otomatikleştirebilirsiniz. Video bu kadardı. Dediğim gibi script almak için açıklama kısmında sorusuna gelebilirsiniz. Veya direkt bana yazabilirsiniz. Hesabım bu. Kullanıcı adım da Ekrem Bey nokta official. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.